Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusu var. Hoş geldiniz yayınımıza. Kastamonu'ya selam edelim bu kez. Kastamonu, hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar Kastamonu.
Hayırlı cumalar.
Yayındasınız şu anda. Buyurun, nedir sorunuz hocamıza?
<clears throat> Hayırlı cumalar diliyorum. Hocamın ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Muhsin Bey, benim hocama sorum olacak.
Estağfurullah. Buyurun.
Benim 3 çocuğum evli, bir oğlum bekar. Oğlumu bir türlü evlendiremiyoruz ya. Her zaman bir sıkıntı çıkıyor. 37 yaşında.
37 yaşında.
Yani bizim imtihanımız da bu bilmiyorum ben. Yani ağzım dualı da bir insanım. Devamlı dua ediyorum. Hocamdan dua istiyorum ben bu konuda.
Peki çok mu seçici oğlunuz? Neden evlendiremiyorsunuz?
Seçici değil aslında. Yani böyle dinine bağlı bir çocuk.
Tamam.
Çok yani hiç kötü bir huyu yok Allah'a şükür benim çocuklarımın hiçbirinin de.
Maşallah.
Yani 100.000 kere şükür çocuklarımın hiçbir kötü huyu yok.
Ne güzel.
Yani bir yerden bir aksilik çıkıyor, almıyor yani. 37 yaşında bir türlü evlendiremedi.
Diğer çocuklar, 3 çocuk var dediniz. Onlar evlendi. Onlarda bir sorun yok.
Onlar evlendi. Onların durumları iyi yani. Hepsinin de yani. Bir kız, üç oğlum var.
Peki hangisi bu 37 yaşındaki mi? En büyük bu mu?
Yok, bunlar ikiz bu çocuklar. Biri evlendi ikizin.
Ha, ikiz. İkizin birisi evlendi. Bu evlenemedi.
Bir oğlumla bir kızım da evli. İkizin biri de evli.
Evet. Yani seçici de değil aslında diyorsunuz.
İşte bunu bir türlü evlendiremedik. Ne sigarası var ne bir şey var yani. Hiçbir şey yok. İşi yok, işi var, çalışıyor.
Çalışıyor. Parasını kazanıyor.
Yani hocam Muhsin Bey, bilmiyorum yani ben çok dualı bir insanım. Dua ediyorum devamlı da hiç duam kabul almıyor mu?
Allah Allah.
İmtihanım bu, bilemiyorum ben.
Evet. Evlenmeyi istiyor mu peki? Kendisiyle konuşuyor musunuz?
İstiyor hocam, istiyor.
İstiyor. Ama bir türlü olmuyor. Yani
Bir türlü bir aksilik çıkıyor ya <laughs> büyük bir şey istiyorlar. Kimisi araba istiyor yani ne bileyim.
ha,
İnsanların çoğu çok şey büyük yani şeyler şimdi.
nasıl araba istiyorlar evlenirken?
Araba isteyen bile oldu yani. Hani araba istiyorlar hakkında yani.
Allah Allah. Yani evlenirim seninle ama bana bir araba al mı diyorlar?
Evet, evet. Öyle bir durum bile oldu yani. Böyle bir aksilik çıkıyor. Mutlaka başka türlü bir aksilik çıkıyor, olmuyor.
Allah Allah. Peki acaba diyorsunuz ağzım dualıdır benim. Çok dua ederim. Evlatlarıma da dua ediyorum.
Dua ediyorum. Ben mahallede hani böyle Kur'an'ı okuyorum.
Benim duam niye kabul olmuyor?
Dualarını ben yapıyorum. Yani hani mahallede beni biliyor. Yani iyi bir insanıyız. Yani Allah'ın katında iyi olalım inşallah da.
İnşallah. İnşallah. Peki hocam duydu sizi, dinledi.
Yani hocam ben dua istiyorum Muhsin Bey.
Oğlunuz izliyor mu şu anda? Oğlunuz izliyor mu şu anda?
Oğlum işte izlemiyor.
İzlemiyor. Selam ediyoruz. İnşallah iletirsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz aradığınız için.
37 yaşında oğlum var. Nasıl dua edelim? Kısmeti kapalı, evlenemiyor. Karşı taraf bazen çok işte ilginç taleplerde bulunuyor. Ev, araba isteyenler var. Araba örneğini verdi özellikle. Seçici de değil ama evlendiremiyoruz, evlenemiyor dedi hocam. Tavsiye edeceğiniz dualar var mı ya da neler tavsiye edersiniz?
Muhsin Bey, biz de duacı olalım kardeşimize ve onun gibilere. Hayırlı eş isteyene eş, iş isteyene iş Rabbimiz lütfeylesin.
Amin.
Ama bunların temelinde hangi sebepler yatıyor Muhsin Bey? Cami, cemaat alakamız kesildi. Akraba münasebetlerimiz gevşedi. Akraba bu işin derdine kalacak. Cami cemaat halinde olacak. Ya filanın şöyle bir problemi var bak, beyefendi şu yaşına gelmiş ama onun yaşına da uygun filan beyin kızı var. Öyle olacak. Camiye gitmiyoruz. Akraba münasebetlerimiz gevşedi ve onların faturası da böyle oldu işte Muhsin Bey. Onların acı faturası da böyle oldu.
Evet.
Ama biz dua edelim de Rabbimiz hayırlı sebep ihsan eylesin, hayırlı eş nasip eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.